Dünyanın en kötü kokan meyvesi. Kabuğu bu şekilde dikenli kalın bir kabuğu var. İçinden sarı bir meyve çıkıyor. Gerçi eldivenle ellemem lazım çünkü gerçekten kötü kokuyor. Şöyle sarı bir meyvesi var. Ben kokusundan dolayı yemeyi istemedim. Çürümüş muzla <clears throat> çöp kovasından ya da çöp arabalarından akan pis su var ya. Çürümüş muzla o pis suyun kokusu gibi. <laughs> Tayland, eski Tayland kralı, şu anki değil. Bu meyve için kokusu cehennem, tadı cennet gibidir demişti. Cehennemi yaşadım, şimdi cennete gideyim. İlk ısırdığınızda taze soğan tadı geliyor. Şu an o kötü koku kalmadı. Niye? Ağzımda çünkü durianın tadı var. Fena değil. Ama şunu söyleyeyim. Olsa da olur, olmasa da olur. Durian tadı öyle çok önemli bir tat değil. Yani yeseniz de olur, yemeseniz de olur ama kokusu gerçekten kötü. Ben bunu yemeyeceğim. Soğan var ağzımda sanki. Bir beğenin, abone olun. Sizi seviyorum. Görüşürüz.